Kuzum ilkinde babamızın evinde mal güderdik. Babam okutmadı, beş etmedi, mal güttürdü. Ondan sonra evlendik, gene aynı devam. Bir 6 tane çocuk oldu, büyüdü, herkes evlendi. İşte çift sürdük, boyuna çift sürerdik. Pambık toplardık, ekin biçerdik. İş çoğdu o zamanlar, şimdi gibi değildi.
Babaanne, baban ne iş yapıyordu?
Babam mı? Babam da işte çiftçiydi. Çift sürerdi, mala bakardı. Davarçıydı. Ekin eker kaldırırdı işte.
Annen?
Annem de aynı işe devam.
He.
O da aynı işi yapardı. Başka memur değildi, amir değildi işte. Aynı işi yapardık. Ayak yalın ekin biçerdik, ayak yalın deste çekerdik. Bizim zamanımızda öyle kendi beğendiğin sırtı alıp giymezdin. Karneyle verirlerdi.
He.
Karneyle giderdin, ne yürürlerse kısmetine çıkan onu alır giyerdin. Ekmeği alacak olsan giderdin şehirden, ekmeği alacak olursan karneyle alırdın.
He. Köyde ekmek yok muydu?
Köyde olur mu? Köyde o zamanlar bir şey yoktu. Fırın yoktu, bir şey yoktu.
He.
O zamanın adamı şehirden gelen somunu ekmeğiyle dürümü der yerdi.
He.
He. Öyleydi. Portakal yoktu, limon yoktu. Bir şey olurdu, turunç. Şehre gidenler bir eve turuncuyla bir ilan alır gelirdi. Sarardık, yerdik.
Dedemle nasıl tanıştınız? Nasıl kaçırdı mı dedem seni?
Dedem beni kaçırdı.
Daha önce istedi miydi?
İstedi, babam vermedi. Babam gıcık alıyordu.
He.
Ben de inek sürüyettim, oradan aldı kaçırdı. Te o Çaltılı'nın kayanın dibinden.
He.
He. Ondan sonra dölene kadar konuşmadı. 40-50 sene.
Sen dedemle evlendiğinde dedem ne iş yapıyordu?
Yine aynı malcılık yapıyordu.
He. Bayağı var mıydı mal o zaman?
Mal vardı ki 300 mal olduydu. Çiftçilik yapıyordu, malcılık yapıyordu. Anneanneni aldığında 300 ne davarları vardı.
He.
Anneanneni dedene aldığında şey yani babana. İşte ne bileyim çocuğum, işler çoğdu.
He.
Ekini kaldır kaldırmaz pambuğa giderdik. Pambıktan gelirdik çit. 3 ay, 2 ay çit sürerdik. Kazmayla kaz, öküzüyle sür. Düven sürerdik gölüne. Gece gölüne, öküzüne sürerdik düveni. Gündüz gölüne sürerdik.
He.
Atına.
İşte o zamanların işi öyleydi.
Akşamlar babaanne koyun gidiyor musun? Gündüzler de şey biçiyor musun ya? Ekin biçiyor musun ya?
Ha. Gece, akşamları koyun giderdim gece. Sabah şeye giderdim. Oraya giderken de uyuklardım. Araba yolundan gelirken arabacının iki tanesi şeyin önüne durmuş atın. Bir baktım iki tane taksinin arasında. Teyze ne oluyor diyorlar. Yavrum yorgunluktan uyumuşsun dedim.
He. Günde kaç saat uyuyordun da babaanne?
Günde bir uyku mu vardı? Yakına git biç. Yorgun yorgun gel davarı sağ peyniri kapla ondan sonra mala bak. Hiç uyku yoktu ya. Durup da bir istirahat yoktu yani. Ama o zamanın canları hindi yok oğlum. Şimdiki türeyen uşak dayanamaz bu işlere. Halan o şeye, ule 4-5 kere su davşırdı.
Neyle?
Atına mal içecek su, kendimiz içecek su, sırtı çamaşırın yıkanacak.
He. Nereden getiriyor da babaanne? Köyden mi?
Köyden oraya getirdi he.
He, günde 4-5 defa.
Günde 4-5 defa.
He.
Bir gün akşama kadar yem de aşırdı, 2 gün 3 gün yerdim malanca.
He.
İşte bu işler öyleydi kuzum.
Başka ne diyorsun?
Emmin askere etti büyük emmin. Babanla İsmail emmin o Teynelli'de Çebicin yanında yatardı. Çebiç gece kalkmış yalamaya gitmiş. Kendileri uyumuş, hiç haberleri olmamış. Sabahtan kalksalar ki çebiç yok, ötesin et, berisin et. Anca anam bulur bunu.
He.
Musa emmini salmışlar, anam gelsin çebici bulsun. Gittik bahçe tağından getirdik 5 tanesini. Birazını manaza hapis etmişler, oradan getirdik. 150 çebiç daha düşmüş gitmiş. 6-7 tanesini de bahçe taksini hesaplanmış, saklamış. Bulamadık.
He.
Bir şey geldi, Kızılalan'da soyulduk.
Onu anlat, bunu anlat, anlat, onu anlat.
O soyulduğunuz hele.
<laughs> 3 tane adam geldi. Emmi bize kaklıklı topu gösteriver. Deden de giderdim gitmezdim. Ben dedim asfalttan göster gel. Oraya varınca kocayı kaklıklı topağa götürüyorlar. Ellerinde bir alet. Bir yere varıyor ötüyor. Oraya o kadar bir heykel gömmüşler. Güzün gününe. Yaz gelip de tekrar güz dönüp ot kuruyunca onu araya gelikler. Dedenle gitmişler oraya varmışlar. İşte bulduk emmi burada. Sizin Türk şeyiniz, hepiniz aileniz kurtulacak.
Bunun şeyin içinde. Bir heykel getirdiler. Aman teyzem sar toprağa tükürmesin. Toprağa dökülürse bunu bilmezler. Toprağından çıktığını bilecekler. Bir de koç tuturduk kesecek, kurban kesecekler. Oradan gelecekler, onu bozduracaklar. Gidiş o gidiş. 30 milyon da para aldılar o zamanın parasıyla. Gidiş o gidiş oldu. Sonra bir kamyon mal sattık da dedik o parayı. Dolarıdı.
30 milyonu de.
30 milyon neden verdiniz de babaanne? 30 milyon neden verdiniz?
İşte öyle kandırdılar. Oradan şey gelecek.
He.
Vali mi bir şeyler gelecek dediler. Gavur gelecek.
Bozduracağız.
Yol parası olacak. Yol parası olacak. O şehre götürülüp bozdurulacak. Böyle ırbık gibi vardı çocuk. Atma sana gösterdim miydi bu?
He.
Gösterdim mi?
Tunçtan heykel.
Tunçtan bir heykel. Dedenle baban aldı. Gittiler köy köy gezdiler. Adana'ya el etmişler. Adana'da adam demiş ki ne bundan 500 tane sattım ben demiş. O adam satarmış.
Tunç.
Tunç onlar da getirir işte gömen. O zaman kaç köyü soydular. Hele yaylaya çıkmışlar. Yaylada kurmenlikçinin gelinlerinin altını hep almışlar. İşte öyle.
Çocukları nasıl verdin babaanne?
Ne bileyim çocuğum işte bir emmin kaçırdı kalanını davulla düğünle gümbür zımbır verdik.
He.
<laughs> Bu annenin düğününde 3 tane davul çıktı o salona.
He.
Kâkişin Muhtar Salim'in uşağı geldiler öksüzler. Bu ev yıkılacak. Koca ev gidiyor diyorum deden ev sallanıyor. Sallansın avrat diyor. Göçerse göçsün. Şimdi bunlar kuvak mı diyor. Öyle bir düğün edildi.
İki de domates koyuyor.
Yücel daha şeye de en son Musemmi'ne de burada ettik işte Başmandal'da o çadırda. Çadırı kurduk. Gelin geldi evine indi çadırda orada kuruk millet yedi. İşte 3 tane koyun yediler orada.
<laughs> 3'te 25'te millete kalıcı olsa.
Meyrem neneye şey tuttuyduk. Aşçı. Akşam olduydu. Geçti gitti karı. Abo içtiler içtiler geldiler. Nenem kızartmalım yavrularım gidemiyorum kuzum gidemiyorum. <laughs> Mustafa. Cafer. Cafer Mustafa.
He.
Ne hal etti bilmem. Bu giden de bir şey vardı o duruyor mu atma?
Asaf öldü.
Asaf. Bıyıklı bir adam hiç bilmem. Onu o Musemmi'nin önünde sekiden aşağı tuttu, fırakladı gitti. Hemen o bana çocuğu öldü diye bağırdım, çığırdım. Gittim Süllü oradan tuttu onu, sürüdü, kaldırdı, getirdi. Neler oldu?
Babaanne dedemin hastalığı nasıl oldu?
Deden iki kere feşlik geçirdi.
He.
Birinde hafif geçirdi, birinde 9 ay yattı. O dillendiğinde işte. 9 ay dilsiz yattı. Benim kolum kırılınca elim, kolumu tutuverip de kolumu elleyince elim dillendi tepenin ardında. Sen küçük bir çocuğudun. Alo alo baba. Dedem dillendi, babaannemin kolu kırıldı diyor. <laughs> İşte kuzum böyle geldi geçti günler. Ondan sonra da 12 sene yaşadı ya.
He.
12 sene yaşadı, feşni olmadı. İşte kalp yetersizliğinden öldü. Devlet hastanesinde öldü, oradan getirdik cenazesini. Çok günler geçirdik yavrum, çok ama.
Eskiden babaanne çay neyin bulunuyor muydu böyle çay, şeker?
Eskiden çay şekeri bilir miydik? Zeynep halam demlerdi, o şehirde şeyden, ovadan oturdu ya.
He.
Zülfü dayını çığırırdı. Beni de çığırsana şeymiş dedim, biz de bellesek olma mı derdim. Bizi hiç çığırmaz, hiç tadına bakıttırmaz.
Neden?
Deden evde mi dururdu, kayfeden içerdi o. Evde olsa onu çığırırdı, kardeşi kıymetliydi, ev yakınıydı ya.
He. Zeynep hala niye seni çağırmıyordu da babaanne?
İyi.
Zeynep hala neden seni çağırmıyordu?
Zor ne bileyim işte, onlar büyük diye onu yanına çekiyor ya.
He.
Onu o besledi ya. Siz büyüksünüz, bir kere dedim Fatma. Vallahi dedim o çayın tadına biz de bakalım. Ne yapacaksın çayı dedi, eriğin evinde belli de iç dedi. <laughs> Öyle bir karıydı ya. Çoru çocuğu yoktu halamızın işte. Babam onsuz bir kilo, yarım kilo et alsın, eti çok girdi. Onun saravan için arattır buldur getir barabar yerdi.
Zeynep halanla mı?
Zeynep halamına.
He.
Onu çok severdi. Bacısı orada yakınıydı ya. Öyle bir şeydi. Bir gün bir şey almış. Bir hayli mumbar almış. Halam şey etti, doldurdu öyle bir tencereye. Akşam oldu, yiyesimiz var, kızarttı da. Bir gece ellettirmedi bize. O mutfakta. Kapı ne yoktu, orası öyleydi. Anam gece kediler gelir açar. Babam humar oynayacağım diye gelmedi. Biz de aç yattık aç yattık. Zar halam evine gitti, yedi mi yemedi mi bilmem. Anam yoktu, anam neredeydi zar? Şey etti, Ağacı Hocalı. Ağacı Hocalı'da halası vardı. Oraya üzüm götürürdü. Bir dünyanın pambuğunu, kuncusunu, öteberisini getirirdi. Anam hayvanı atından Ağacı Hocalı'ya attı. Halam da bizi yedirttirmedi. Babanızına yenecek diye. Zabattan gelsek ne bir işicik yok. Kız Perihan ne yedireceğiz babana?
Gayrı bir iki yumurta kızardı verdik. Böyle böyle oldu dedik. Bana babam biraz kızdı muzdu ama bir örtük yer yok, bir şey yok. Ben ne bileyim oraya örtük. Öyle kedinin birikip de çomup da yiyeceğini. O kurulasçalar da bir tane koymamışlar. İşte daha ne söyleyeyim kuzum, ne bileyim.
Babaanne dedengili hatırlıyor musun? Dedeni, babaanneni, anneanneni.
Anneannemi hatırlarım.
He.
Anneannem Şamlardaydı. Anneannemi iyi hatırlarım. Da dedemiz bizim seferi birlikte kalmış anamın babası.
He, Çanakkale Savaşı'nda mı?
5 kardeş kalmışlar.
He, hepsi ölmüş mü?
Hepsi ölmüş. Ebemgil 5 yenge kalmış evde.
Dur.
Dul. Kiminin 2 çocuğu varmış, kiminin 3 çocuğu varmış. Yani hiç çocuksuz da yokmuş. Bir dede şeyimin, ebemin 2 taneymiş. Bir baba, dayım, bir teyzem. Anam. Yani bir anam, bir dayımmışmış.
He.
Çok altınları varmışmış o gelinlerin. Koca hep 30'ar sar lira takmışmış. Kim demiş sözümü tutarsa, dediğimi alırsa bu sar liraları vereceğim demiş. Sözümü tutmaz da demiş, kendi başınıza kirkiş beğendiğini alırsa size bir şey yok demiş. Getirmiş efendim burada bu Zülfü Hacem'in var ya, onun dedesine, babasına vermiş.
He.
Zülfü Hacı'nın dedesine. Kolcu bir ağam dillermişmiş, onu severmiş o adam. O 30 lirayı ebeme vermiş. Anam Yunus'un düğününe ederken takınmış bizim köyde. Şöyle diyor, iki kat takındım diyor, bir de ortasında beşli vardı diyor. Cangır cangır gittik diyor, hayvana biniyoruz diyor, İskender neye gittik diyor. Oraya vardık, oradan gelirken diyor İskender hayvanın yelisinden yapıştı diyor. Bunu kivrama götüreceğim. Erol emmin kivrası. <laughs> Bu altını köye götüreceğim. Tövbe seni salmam. Orada yalvar yakar gitmiş, hepsi oraya varmış, altını teslim etmişler karıya. O altını yarısını daim yemiş, yarısını da teyzemin kocasıymış.
He. O kadar çoktu yani.
Ne?
O kadar çoktu yani.
Bak 30 sarı lira.
30 sar lira bir beşli. Hesap et.
He.
Beşli senin tüm altın. İşte onun az küçüğü de sarı lira.
Beşli çok büyük oğlum.
Beş şey herhalde. Beşi bir yerde.
Beşli öyle bir tekerek kalın olur.
He, şöyle.
Ha he.
Beşi bir yerde, beşi bir yerde.
Onun beşi kadar o biri demek. Mi?
He.
Onun Ayşe ne diyor?
Hı.
Babam diyor Mersin'de kumar oynamış diyor.
Hı.
Ütülmüş diyor, yayan diyor.
De o onlardan bir yerlerden diyor, bir şeye gelmiş gece diyor. Ebemin yanına gelmiş diyor.
Belenköy'e, Depeköy'e.
Ne de be koyuyor şeye, Topaklı'ya.
Ha.
Ebem sonra Topaklı'dan alırdı bir yer.
Ha.
O koca iyi bilirim ben, çolak öyle diller. Gelmiş ana demiş, ben ütüldüm demiş. Aman yavrum onlarda ne birisi varsa vereyim kuzum demiş diyor. Toplayıvermiş vermiş diyor. Babaannem diyor bir şey koymamış babama yedirmiş diyor. Bir cihaz tarla kalmışmış diyor Ayşe. Onu da ben aldım yalvar yakar diyor. Onu da başkasına satıyordu diyor.
Görüyor.
Hangi Ayşe babaanne?
İşte Ümretine
Ne yavrum?
Hangi Ayşe?
hayırlıya gittiler Şamlara ya.
Ümresine hayırlıya gittiğimiz daimin kızı diyor.
He.
Böyle böyle derdi diyor. Çok sayılır bir adammışmış o dayım. Şeyin, Şadi Bey'in şoförüymüşmüş.
Şadi Bey şey zamanında şehirde Tarsus'un Şadi Bey'inin
Zamanında kimse de şey, at araba yok ana. Onun şoförüymüşüm. Sonra da Şadi Bey buna bir kamyon bağışlamış yani. Onların kamyon, o zamanın kamyonları neydi o küçük bekbortlar.
He.
Onu bağışlamış. Onunla bizim bu köye bir gelmiş dayım. Anam da işte bizde yatmış. Hatta demiş efendim. Nerede yatırdın kız benim çocuğumu demiş. Nerede yatıracağım demiş. Yattığım yatağa yatırdım demiş. Git öte yanına git demiş. Benim çocuğum bir Beşir Efendi osuruklu yatağına yatır. <laughs> Osuruklu yatağına yatırmışsın demiş. Ay, vardıydım bir Ayşe'nin yanındaydı. Gideyim de dayım bir yoklayan geleyim biraz. Peynir ne aldım o baş konuştu kısıra biniverdim. Gitti.
Kısırara mı gitti?
He.
Şamlara.
Göğe ya ne vardı sanki gidiyor gelirdik her vakit.
He he.
Vardı mı da Ayşe yok. Tarlaya mı ötmüş, bir yere mi ötmüş. Cebine çalın çalın diyor. Yeğenim diyor sana bir harçlık versem diyor. Ben istemem daha istemem dedim. Ona şöyle diyor, o peynirin oru bir yedi kalamın kızı benim diyor. Ona bir seviniyor diyor, hem söylüyor hem ağlıyor diyor.
Gözünün biri körüdü.
Gözünün birini işte boz bürüyordu ya.
Şimdi olsa ameliyat oldu.
Şimdi olsa ameliyat oldu.
Katarak dedikleri.
Bozlanıyordu işte, gözünün biri görmezdi. Çok şey oldu, şimdi o kızı baktı, onun aylığını alıyor. O zamanların Ayşe'ymişmiş işte, ne biçim aylıklıysa. Aylıklıymışmış daim.
He.
Aylıklıydı. Şimdi şu sen baktın bacım, sen yedim işler kalanı. Onu alıyorum diyor, gayrı kocasından da alıyorum bilmem. O kocasından da alıyor.
Alıyordu da alıyor.
Kocası da Bağkurluymuşmuş onun. Bu çok para alıyor diyorlar. Ayşe çok para alırmış. İşte hacıya gitmiş gelmiş, Ümre'ye gitti geldi. Ümre'ye anneme babama yaptım diyor. Onlara gittim diyor.
Babaanne buradan hiç Tarsus'a yürüyerek gittin mi?
Gittim dedenine.
He.
Abdullah dedenine yürüyerek gittik. Birisi bizi malını ziyan etti diye hacılı vardı bir. Mahkemeye verdi. Babanla buradan ha git ha koş ha koş ha koş keselerden keselerden saat 9'a mahkeme silahıya şehre vardık.
He.
İyi.
Saat kaçta çıktınız buradan?
İşte o zamanlar saati biliyor muyuz? Horoz öttü dedik, yürüdük.
He.
Horoz öttü, horozudu bizim saat. <laughs> Yürüyerek, yürüyerek at ne yok.
Yürüyerek mi gittiniz, atla mı?
İkimiz koştur Allah koştur, koştur Allah gittik. Oraya vardık, mahkeme olduk geri. Geliyoruz çakmağın dibinde karanlık çöktü.
He.
Ortalık kararıyor. Kurt dillerdi Sarıkuya'nda bir adam labı kurdudu. O arkamızdan kavuştu, Manaz'dan geliyormuş. Yavrularım dedi, hadi gidelim benim evimde yatalım dedi. Babanız benim dostum dedi, gelin siz gitmeyin dedi. Bu gecenin otunda dedi. Hayır dedim ben de, biz sende ne yatmaz. O kese yoldan çıktık atma.
Ha, Kamile'nin evinin yanından gelin.
Ne Kamile'nin evinin yanı, çakmağın yolunda. Şimdi o bir kümes yaptık ya.
Hey ha orada.
Oradan geri yukarı çıktık.
Ha.
Çadır Güllü Çukur'dan. Oradan geri yukarı çıktık çakmağın başına. Deden diyor, bacı diyor, dedim. Buradan korkalıyorum ben diyor. Neden korkuyorsun buradan dedi. Burada bir adam öldürmüş de koymuşlarmış tamam diyor. <laughs> Ben dedim o adamın suçu vardır. Bir de kardeşim bizim suçumuz mu var dedim. <laughs> Oradan şeye çıktı. Yücel emmin davar örü diyor.
He.
Bir yanına açtıydık Güllü Çukur'un başında davar örü diyor. Onun sesini duyduk. Tamam diyor. <laughs> Dedim. Kurtardık bacı diyor. <laughs> Sabah olmadan çadıra vardık.
Vay.
He.
Nal vardık geldik sarı yollarını aldık etti.
120 kilometre gidiş geliş. Yayan yürünüyor hesap et. Bir günde.
He.
<laughs>
Can varmış demek işte.
Dağda gezdiğin hayrına.
Demek ki baba.
Tabii o harekette. Yoksa yürüyemem.
Bir de bizden kimse gitmedi. Koşkaranşa bir cıplak kükret üçümüz gittik.
Ha.
Oraya vardıydık, Koşkaranşa Koktaş'ta kaldı.
Ha.
Biz cıplak kükretine sür, bir manaz, bir bekbort araba geliyor. Bindik. O indiki manaz kahvesinin yanına gelince o arabayı bizi indirdi, manaza geçti. Oradan geri yukarı yürüdük uşak, ocak ayındaydı. Bir kırcılı, bir yağmur, bir kırcılı, bir yağmur, kılı sarıştan aşacağız. O Kamile'nin kaynanasının evinin yanına geldik, o karı önümüze gerildi rahmetli. Yavrum diyor, kaçak olduğunuzu biliyorum ya diyor, sizi sıtır edeyim, gitmeyin diyor. <laughs> Ben bir sıtlık aldım, bir de çöre aldım. Çöreğine sıtlık, çörek hamur olmuş. Sıtlık da öyle melceşmiş kolumun altında. Kolumuzu öyle tuttuk mu ca akıveriyor.
Rahmetlik Nadire bacı görmüş kayfenin yanından çıkınca. Hacca, Hacca, gavur Hacca ateşi bastır ölmüş diyorum. <laughs> Beni görünce. İşte çok şeyler geldi geçti oğlum. O cıplak Fırka'ya da diyorum, çocuk sen yürüsene diyorum, yürüyemiyorum. Ben yürüyorum yani gidiyorum. Kız diyor git öte yanına diyorum, beni bekleme diyor. Zaten dondum. Şimdiki devirde olsa öyle şeyle ne gidemem oğlum. Şükür ben hiç dağda gezdim. 22 yaşına kadar önümden bir kul çıkmadı. Evimizde ahır atarken Koroğlu Yaşar'ı 3 tane taş attı. Ahır atıyorum, tırt bir taş düşüyor. Geri geliyorum bir daha düşüyor. Adam görmüyor. Bu örtlünün karaltısına saklanmış. Sonunda gördüm. Dümbük pezevenk seni dedim. Şimdi hali öldü gitti hazlanmazdı. Yani karşımdan da öyle geldi mi? Senin yerin öldü ben kaldım mı diyorsun dümbük dedim. Hakikaten Allah var bunun. <laughs> Gıcık alırdım yani hazlanmaz. Ama kimse o cıplak celalına ne öylelikten mal güttük. Hiçbir şey duymadım. Hiçbir şey yok.
Onlar ya öyle namuskar adam. Öyle bir pislikler yok.
Yani şimdi her şey geldi geçti. O cıplak Fikret'i ölükte durduğumuzda, o durduğunda akşamın biz Ulaş'a gittiğimizde tembih ederim şimdi. Anşa kızım şeyden gitme. Ora aşıt. Ne oranın adı kız?
Akyar'da.
Akyar'dan gitme, o indiki okulun yanından gittirmişmiş. İşte onun başı, bu işin başı o Arı Hüseyin'in sıpası. O değil, ne biçimi diye belirsiz idi zaten. Ne yaptıysa yaptı. O bir kader mi, yazgı mı, çile mi çekildi.
Kader kader.
Velhasıl öyle işte.
He. Dedemle anneannemi nasıl evlendirdiniz? Sen evli miydin o zaman babaanne?
Ben evliydim.
He.
Deden beni getirttirmedi, geriden baktı.
Niye?
Anneannengile vardım da dedengile varamadım. İşte kusudu kaçtın diye.
He. <laughs> Dedem de küstü ha.
Deden kusudu tabii şey ya işte.
Rıza dedem getirttirmez demiş.
Irza deden getirttirmiyor ya.
He. <laughs>
Anneannenle baban evlenirken beni getirttirmedi işte. Gelemedim.
He.
Hiçbirininkinde gelemedim.
Rıza dede demek ki bayağı bir sinirlenmiş. <laughs>
He. Bizim karı dedenin bu parmağı mıydı necik bir kürtüken takılayıyordu babamın şey yaparken, ikini hal yaparken kalacıkta. Onu da bir mumuna taze yağla demiş Bekirli karı şeydi ya.
Aça demiş, getir de bir taze yağla bir şey yapak, sarak demiş. Mumuna taze yağ. Bu da gitmiş, rahmetli benim kaynanadan istemiş yani.
Ha, ya.
Ya o da vermiş. Sonra onların sığırı bizim ekine tıkılmış, babam getirmişmiş. Dümbük demiş, kolun kesilip tırnağın kör olduydu. Benim sığırın parası yağ olmazsa demiş. O andan deden hazlanmadı. Bana dövür gelmiş Fadime teyze, bacısı. Biz de ovadan geldik. Bacı, ortağım dedi. Kız uçu geldiysen dedi, çok küfür, çok devre küfür ederim dedi. Öyle geldiysen dedi, ne varsa ye iç git dedi. Benim eve dedi, kız uçu gelenin amına çakayım dedi.
Mümin mi arıyor?
Mümin arıyorsa.
<laughs> Dedem.
İşte öyle bir dedeni de o yavrum.
<laughs> Hani? Kim, Mümin mi?
Mümin.
Ha, gel diyor bana. Neyse.
Gel diyor.
Hadi oğlum ben seni öpeyim de gideyim bak.
Hadi.
Siz
Hadi.